Bir sonraki dinleyicimiz, benim oğlum beş yaşında. Söyledikleriniz için geç mi kaldım? Sizi ilk defa dinledim. Ben oğluma çok müdahale ettim. Benim oğlum da çok yükseklerden atlıyor. O da hırçın ve agresif. Şimdi hiçbir şey için geç değil. Biz programımızda özellikle hep altını vurgulamaya çalıştığımız, ah dediğimiz, ah keşke olmuş olsa da anneler çocuk sahibi olmadan önce bu türlü programlara yahut da annelik kurslarına, annelikle ilgili bilgilendirici toplantılara var güçleriyle katılmış olsalar da daha hamilelik döneminde neler yapması gerekli? Çocuklarını dünyaya getirdikten sonra o çocuklarının ruh dünyasını ezmemek, yıpratmamak için neler yapması gerektiğini ah keşke başlangıçta öğrenmiş olsalar. Ama çok sorun değil. Yani önemli olan anne eğer bir yerde yanlış yaptığını, baba eğer bir yerde yanlış yaptığını fark etmiş ise hiçbir şey için geç değil. Geriye dönüş mutlaka olur. Ki dinleyicilerimizden bir tanesi o konuyla ilgili bir soru sormuş. Şöyle soruyor dinleyicimiz. Sayın hocam, dünkü programınızda çocukların her şeyi bizden öğrendiğini söylediniz. Doğru. Benim on iki yaşında kızım var ve çok ashabi ve maalesef biz kızımla beraber büyürken eşim de ben de sinirli davranışlarımız çok oldu. Ama şimdi yanlışımızın farkına vardık. Kızımız istediği olmayınca çok sinirleniyor. Dersini vaktinde yetiştirememek bile onu çok sinirlendiriyor. Ve ben buna çok üzülüyorum. Hocam, bugünden sonra ne yapabiliriz? Çok mu geç kaldık? Kızımıza nasıl davranmalıyız? Umarım değerlendirirsiniz demiş dinleyicimiz. Yani bu annenin tecrübesini geriye doğru şöyle bir kendi hayatını anlatmasını istemiş olsak, görüyorsunuz ki pişmanlıklar içerisinde. Neden? Bağıra bağıra, sinirlene sinirlene, yumruklar sıkıla sıkıla, çocuklar çaresizleştirile çaresizleştirile terbiye edilmeye çalışırken on iki yaşında çocuk olarak karşımıza çıktığında aynı bizim kopyamız olarak o da hırçın, o da agresif, o da etrafa saldırgan bir vaziyete geliyor. Neden? E çünkü siz öğrettiniz. Nasıl davranacağını, nasıl vuracağını, nasıl bağıracağını, nasıl yumruk sıkılacağını, dişler nasıl sıkılacağını, bir insan köşeye sıkıştırılıp nasıl çaresiz bırakılacağını siz öğrettiniz. Şimdi de o da size aynısını yapıyor. O yüzden çocukları henüz küçük olan annelere ne olur şu sözleri ne olur ciddiye alın ve siz zannediyorsunuz ki çocuğuma ben işte sıkarak, bunaltarak, otur denildiğinde oturtarak yerine iyi bir çocuk yetiştirdiğinizi ve sizin güdümünüzde, sizin kontrolünüzde akıllı başlı bir çocuk yetiştirdiğinizde zannediyorsunuz ki o çocuk işte mükemmel bir çocuk oluyor. Hayır. Çocuk sizin sözünüzü dinliyor olabilir ama kendini yaşamıyor çocuk.
Ve bir gün karşınıza çıktığı sırada ben çocukluğumu hiç yaşamadım ki dedirttirmeyin çocuklarınıza. Ve biz de diyoruz zaten. Biz yetişkinler demiyor muyuz? Hiç hatırlamıyorum ki çocukluğumu. Hiç hatırlamıyorum. Nasıl yaşadım, nasıl geçti çocukluğum? Doyasıya hiç günlerimi hiç hatırlamıyorum ki. Hatırladığımız üç beş tane sahne. Onun haricindeki her bir şeyi hafızamız silmiş. Biz de çocuklarımıza aynı baskıyı yapmamamız lazım. Şimdi dinleyicimiz diyor ki on iki yaşında kızım ve biz ona ne yaptıysak aynı şekliyle o da bize yapıyor. Bunaldık hocam, yardım eder misiniz? Bu işin geriye dönüşü yok mu? Bu işin geriye dönüşü var. Şöyle. Eğer çocuk on iki yaşındaysa, bu her yaş grubu için böyle değil ancak onu söylemekte fayda var. Yani bu kız çocuğu on iki yaşını geçtiği için bunları söylüyorum. on iki yaşındaysa artık demek ki aklı başına yavaş yavaş geliyor. Eşya ve hadiseler arasındaki bağlantıyı artık çözebiliyor. Eşyayı tamamen ihata edebilecek, kavrayabilecek bir zekaya sahiptir demek. Sosyal olayları görebiliyor, annesini farklı bir gözle görebiliyor demek. Yani aslında çocuk bir birey olarak, yeni bir insan olarak toplumun içerisindeki yerini alabilecek konumdadır demek. on iki yaşına geldiyse anlamı bu. Ama hazır değil. Şu anda ne sosyal hayata atılabilir ne de evin içerisinde zaten sükuneti sağlayabiliyor. Evet, zaten bu geçmişten kaynaklandı. O takdirde annenin burada yapacağı şey şu. Kızını karşısına alıp özel bir günde, güzel bir günde, kendi ruhunu da hazırladığı bir günde, şu anda bu pişmanlıkları bana yazdığı gibi aynı, ezerek çocuğumuzu yetiştirdik. Ne yapacağız hocam, çaresiziz dediği gibi kızını da karşısına alıp içtenlikle bir takım duygularını kızıyla paylaşabilir. Artık o kız genç bir kız oluyor. Dolayısıyla en büyük korkunuz şu olsun ki kendinizi ona samimi duygular ile açamaz iseniz, o da samimi duygular ile size açılamaz ise çocuğunuzun içini kaybedersiniz, sizle olan bağlantısını kaybedersiniz. O yüzden belki bir odanın içerisine geçip telefonlar, efendim televizyonlar kapatıldıktan sonra kızınızla diz dize verip ellerini tutup, kızım ilk çocuğumdun ama bilemedim, nasıl yetiştireceğimi bilemedim seni. Zaman zaman seni dövdüm, zaman zaman sana eziyet ettim, zaman zaman şu oldu, zaman zaman baban da aynısını yaptı. Biz öyle çok çocuk nasıl yetiştirilir bilemedik. O yüzden bunun izlerini senin üstünde görüyorum. Bazen sen de bağırıyorsun, aynı benim hareketlerimi tekrar ediyorsun. Kızım, geçmişte ne kadar şey yaptığımı biliyorum. Şu günden sonra ben elimden geldiği kadar sana senin istediğin, senin duygularına karşılık verebilecek bir anne olmaya çalışsam, sen de bana yardımcı olur musun ne olur? Sen de bana olduğun gibi bana görünür müsün? Annelik yapmamda bana yardımcı olur musun? Diyerek kızınızın o vicdan duygularına dokunarak, Geçmişte yaptığınız şeyleri bir şekliyle aslında kızınıza itiraf ederek korkmayın. Ondan sonra kızım beni kullanır demeyin. Eğer samimi bir konuşma olur ise bu konuşma ve hafif hafif gözleriniz, kirpikleriniz nemlenir ise, çocuğunuz sizin bu samimiyetinizi hisseder ise, sizin bu cümleleriniz karşısında, bir annenin bu samimi cümleleri karşısında ayakta durabilecek bir çocuk ben tanımıyorum. Ama yeter ki samimice söyleyebilin bunları. Ve kızınız sizin muhtemel ki boynunuza yapışacak, muhtemel ki anneciğim diyecek. Ve o da belki de sizin hiç tanımadığınız onun iç dünyasındaki bir takım şeyleri paylaşacak, ağlayarak, hıçkırarak. Ve anne kız olarak o odanın içerisinde birbirinize sarmaş dolaş olarak, kızım diyerek, öyle bir sarılarak, anneciğim deyip öyle bir sarılarak yeni bir başlangıcın içerisine girmenizi tavsiye ederim. Bu soruyu soran dinleyicim için. Kızımı çok yıprattım, çok ezdim, bağıra bağıra, döve döve yetiştirmeye çalıştım. Ve kızım da aynı hareketleri şimdi bana yapıyor, ne yapayım diyen dinleyicimiz için bir cevaptı bu.